Ben ne zaman doğdum? Pencerenin önündeki yumurta birdenbire çatladı. Memo günlerdir o yumurtayı gözlüyordu. İşte beklenen an gelmişti.
Bir kuş doğdu!
Diye bağırarak mutfağa koştu. Annesinin işi başından aşkındı. Memo'nun kuşuyla uğraşacak pek de hali yoktu.
Bir kuş doğdu!
Diye tekrarladı Memo. Olabilir, dedi annesi.
Bugün çok özel bir gün, Bugünü kaydetmeliyiz.
dedi Memo.
Kuşun doğum günü tarihe geçmeli,
dedi. Sen kendi doğum tarihini biliyor musun, dedi annesi gülerek. Memo annesine cevap olarak ne söylemiştir? Memo öylece kala kaldı. Doğum tarihini unutmuştu. Kulaklarına kadar kızardı.
Sahi ben ne zaman doğmuştum,
diye sordu. Şimdi meşgulüm, dedi annesi. Bunu büyükannene sor. Büyükannenin bilmediği şey yoktu. Her zaman olduğu gibi yumuşak koltuğuna kurulmuş dantel örüyordu.
Büyükanne, ben ne zaman doğdum,
diye sordu Memo. Çok özel bir gündü, dedi ve gülümseyerek ayağa kalktı. Salondaki yemek masasına doğru yürüdü. Masanın örtüsü büyükannenin ördüğü dantel parçalarından oluşuyordu. İşaret parmağını dantel parçalarından birinin üzerine bastırdı. İşte sen tam bunu ördüğüm gün doğdun, dedi. Memo büyülenmişti. Demek ki bu küçük dantel parçası kendisiyle aynı yaştaydı. Hoplaya zıplaya bahçeye çıktı. Bahçedeki çimenlerin üzerine uzandı. Aynı soruyu güneşe ve elma ağacına sordu. Güneş, sen doğduğunda sabah yeni olmuştu, dedi gülümseyerek. Yani ben yeni doğmuştum. Elma ağacıysa, sanırım ilkbahardı, dallarım yeni çiçek açmıştı, dedi. Memo bu cevaplardan çok hoşlanmıştı. Koşarak göle indi. Gölde kurbağaya,
"Hey, benim ne zaman doğduğumu hatırlıyor musun?"
diye bağırdı. Kurbağa ise, aman o günü hatırlamak bile istemiyorum, dedi. Niye ki, diye sordu Memo heyecanla. Kurbağa Memo'ya ne cevap vermiş olabilir?
En güzel sesli hayvan yarışmasında sonuncu olduğum gündü,
dedi ve göle atlayıp yok oldu.
Memo bu soruyu daha birçok kişiye sordu. Abine, dedesine, güneşe, göle, göldeki kurbağaya, gördüğü herkese. Hepsinden de birbirinden ilginç cevaplar aldı. Memo keyifle yürümeye devam etti. Karşıdan en sevdiği arkadaşı Tombiş geliyordu. Yanına gelince,
Sıkı dur, şimdi sana çok önemli bir soru soracağım.
dedi. Tombiş umursamaz bir tavırla,
Sor bakalım.
dedi.
Bil bakalım ben ne zaman doğdum? Bunu bilmeyecek ne var? 26 Nisan 1991'de.
Memo şaşırıp kalmıştı. Doğrusu daha anlamlı bir cevap verebilirdi Tombiş. Ne yani, dedi Memo. Bu kadar mı?
Sen çıldırmışsın. Güneş doğmuş, çiçekler açmış, danteller örülmüş, insanlar şişmanlamış, daha birçok olay olmuş.
Böyle önemli bir doğumu sadece tarih söyleyerek geçiştiremezsin.
26 Nisan 1991'de.
Yani bu kadar. Evet, dedi Tombiş.
26 Nisan 1991.
Gerçekten çok şaşırmıştı Memo. Kendi kendine söylendi.
Bizim Tombiş bu işlerden hiç ama hiç anlamıyor.
Behiç Ak.